Evet, merhaba. Ee, Necmettin Erbakan Üniversitesi Gastronomi ikinci sınıf öğrencisiyim. Aydın'ın Efeler ilçesinde Dede Lokantası'nda Süreyya abiyle birlikteyiz. Size birkaç bilgi vereceğim. Özelliklerini, restoranın tarihini, bu konularda size bilgi vermek istiyorum. Önce abi sana sorayım. Kaç yaşındasın? Kaç yaşında bu sektöre katıldın?
Çok küçük yaşta başladım. kırk beş yaşındayım. Çok küçük yaşta başladım bu işe. Baba mesleği. Ee, ilkokul, ortaokul, lise babama yardım ederek geçti. on yedi yaşında liseyi bitirdim. Liseyi bitirdikten sonra babam bu lokantayı benim için devraldı. Ben de yirmi sekiz yıldır bu işletmeyi sürdürmekteyim. on yedi yıl önce babam vefat etti. on yedi yıldır yalnız çalıştırıyorum.
Hmm,
Yanımda şu anda eniştem var. Ee, uzun zamandır bu mesleği yapıyorum. Mesleğimi seviyorum. Her yönden, e, kendimle özleştiğine inanıyorum.
evet.
Severek yaptığım için uzun yıllardır mutlu bir şekilde yapmaya çalışıyorum.
O zaman restoranın tarihi tam olarak kaç oluyor?
bin dokuz yüz elli ikide kurulmuş. Biz dördüncü işletmeci olarak aldık. İsmini değiştirmedik. O zamanki ismini devam ettiriyoruz. Yani hayır, babam değil.
Evet, babanız mı ismi koymuştu?
Babam, e, biz yirmi sekiz yıl önce devir almıştık.
He, anladım.
Böyle devam ettiriyoruz.
Anladım. Kalitika politikası nedir peki?
Kalite politikası bana göre, e, özveriyle işi öncelikle çok iyi yapmak, artı, e, severek yapmak, artı mesleğine aşık olmak. Benim için en büyük ustalık ne diye sorarsanız mesleği severek yapmak.
Evet.
Ben bunu bilirim. Ben, e, benim tecrübem bu.
Evet.
Severek yaparsan her şeyin en güzeli olur.
Haklısınız.
Ben kendim de yemek aşçılığım var. Dönerciliğim de var. Ee, işimi severek yaptığım için elimden geldiğince en iyisini yapmaya çalışıyoruz. Bizim, e, olmazsa olmazlarımız kendimizin yemediğini müşteriye yedirmiyoruz.
Evet.
Herkese bunu söylüyorum şu anda. Eğer ki yine beğenilmedik bir şey olursa tabii eleştiriye de açığız. Yani elimizden geldiğince kendimizi yenilemeye çalışıyoruz.
Tabii.
Yeniliğe açık bir yeriz. Her zaman, e, fikirleri açığızdır. Böyle diyeyim.
Anladım. Kaç tane şubesi var?
Şu anda tek şubemiz, bir tane yerimiz var.
Açmayı düşünüyor musunuz?
Ee, var da öyle hayallerim ama şu anda çok öyle, e, hayallerim yok. Niye derseniz personel sıkıntısı çok büyük elemanda, sektörde. Ee, kendimizin de yetişebildiği şey çok az olduğu için, kendime zaman çok az ayırdığım için çok düşünemiyorum.
Hı hı.
Ama zaman ne gösterir bilmiyorum hiç.
Anladım. Anladım.
Çünkü <laughs> ileride çocuklar yapar mı yapmaz mı onu bilemiyorum.
Evet.
Yani Zaman gösterecek her şeyi.
Anladım. Hayırlısı olsun.
Hayırlısı inşallah.
Menüde ne tür lezzetler ağırlıklı peki?
Bizde en çok sulu yemek çeşitlerimiz var. Çorba çeşitlerimiz var. Pide çeşitlerimiz var. Artı bir de döner çeşitlerimiz var. üç grup şeklinde. Ee, sulu yemek ağırlıklı şu anda. Çok çıkarıyoruz. Günlük otuz çeşit yemek çıkıyor.
Hı hı.
Ee, artı bunun yanında pide çeşitleri ve döner çeşitleri de var.
Anladım.
Yani e, menümüz zengin. Yani
Sabah bile bayağı yoğun ama yani.
biz uzun zamandır bu işletmeyi devam ettiğimiz için Allah'a şükür işimlerimiz iyi. Yani öyle bir şeyimiz yok.
Evet.
Allah'a hamdolsun. Yani e, işimiz öğlenleri çok yoğun özellikle.
Hı hı.
Geldim mi hiç bilmiyorum. Öğlenleri yoğun çalışıyoruz.
Anladım. Ee, en çok tercih edilen, sevilen yemek ne peki?
Valla sulu yemeklerimiz dediğim gibi çok sevilir. Özellikle şu aralar e, hünkâr beğendiğimiz var. O çok gider. Dönerimiz özellikle çok revaçtadır. Herhalde Aydın'da e, döner üstünde iyilerden diyebiliriz kendimizi. Ha, iddialıyız öyle diyeyim.
İddialıyız yani. Evet.
Çok da övmek gibi <laughs> olmasın ama sulu yemek ve şey üzerine bayağı iyiyizdir. Hani herkes seviliyor. yüzde doksan dokuz görüşleri de alıyoruz. Fikirleri de alıyoruz. Müşterilerin de tepkilerini ölçüyoruz.
Evet.
Genelde beğeniliyoruz. Allah'a çok şükür.
Peki e, fiyat politikanız ne? Yani menülerde falan.
Fiyat politikası e, çok fiyatları e, stabil tutmaya çalışıyoruz. Çok böyle şu son zamlardan mesela zam yapmadık. Yani müşteri daha elimizden geldiğince hem onların e, bütçelerini sarsmasın diye hem de e, kendimizin de işlerini çok e, sıkıntı yaşamamak için her şeyden fedakarlık yapıyoruz şu anda. İnşallah bu dolar kuru üzerinde oynama olduğundan belki fiyatlar şu anda geri düşecek diye düşünüyoruz. Malzeme aldığımız giderleri.
Evet, evet.
İnşallah düşer.
İnşallah.
Ee, halkımız, e, müşterilerimiz de e, hem daha iyi hizmet etmiş hem daha fiyat yönünden de çok sıkıntıya düşürmemek istiyoruz. Yani platform bu.
E, kaç tane çalışanınız var?
Şu an yirmi iki çalışanımız var.
Evet. E, bölümleri neler?
Şimdi döner ustası, dönerde iki kişi var.
Döner ustası.
Pide'de iki kişi var. Aşçıda üç kişi var. İkisi usta, biri yardımcı. üç bulaşıkçımız var. Geri kalan servis elemanı, garson.
Anladım. Ayran falan içecekleriniz nasıl? Kendiniz yapıyor musunuz?
Yok, biz onlar dışarıdan geliyor ama bütün e, yiyecekleri kendimiz hazırlıyoruz.
Hazır.
Hiçbir şey dışarıdan gelmiyor.
Anladım. Anladım.
Yani her şeyi kendimiz yapıyoruz.
Tatlılar? Anladım.
Biz dışarıdan hiçbir şey almıyoruz. Sadece meşrubat türü ve bu ayran türü şeyleri, kapalı olanları alıyoruz.
Anladım. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Süreyya abiye de buradan çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Yani gerçekten ilgilendiğiniz için, güler yüzünüzden dolayı çok çok teşekkürler. Ee, burası Aydın Efeler, Sevgi Yolu, Dede Lokantası. Yolunuz düşerse bir gün buraya gelin, evet.
Bekleriz.